İslam. Diğeri de Batu Ürkmez. Twitch'te mod oldu. Onu da yani bir kutlamak lazım.
Batu'nun modluğu geldi. Batu.
Efendim abi.
Sevgili moderatörüm Batu. Nasılsın?
İyiyim abi. Seni sormalı. Pompa gibiyim.
Burada soruları ben sorarım Batu. Bunu da öğren ama.
Pardon abi.
Ha, iyiyim. Söyleyeyim.
Tamam. Tamam abi.
Şimdi bizim moderasyon anlayışımızı az çok biliyorsun Batuhan. Nedir bizim moderasyon anlayışımız? Nelerden oluşur? Kelimeyle beni anlatır mısın?
Çocuğu illa terleteceksin değil mi?
Ya siktir git ya.
Ya Batuhan boşuna mı senin kanalda staj yaptırdık bu çocuğa?
Bu çocuğa aylardır staj yapıyoruz Batuhan. Batuhan'ın kanalından da ammo çekebilirsin artık, siktir et oraya.
Bak,
Banlamak istiyorum abi. Burada da banlamak istiyorum.
Burada da Batuhan'ı mı banlayalım?
Öyle bir yetki var mı? Evet.
Bana niye banlıyorsun lan?
Güzel, tavır güzel.
Şimdi bir dakika. Hayırlı olsun moderatörlüğün. Şimdi Batu.
Evet abi.
Öncelikle moderasyon ekibine katıldın. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Bizim moderatörlerin bir geleneği vardır. Nuri hatırlatır mısın?
Bizim şimdi bazı tabii ki sana sözler verdireceğiz. Yeminler ettireceğiz.
Evet.
Finalde de bir kişneme alacağız.
Ve kapanış.
Olaysız dağılacağız.
Aynen öyle.
Çünkü bizim olayımız bu. Çünkü burası, yani biz bir aileyiz öncelikle Batu. Bunu sana söylemek istiyorum.
Tabii biz bir aileyiz. Onun da bilgin olsun.
Evet. Kesinlikle.
İzleyiciler de bizim ailemiz.
Biz
Ailesiniz lan.
yani daha
Manyak manyak konuşmayın. Ailesiniz. Ne değilim falan. Öylesiniz. Karım da burada. Tamam Serkan. <laughs> Ulan bir şaka yapmadan bir dur değil mi? Yok illa. Evet. Yeminleri sen ettir artık Nuri sağ kolum.
yeminler şöyle. Bu geminin kaptanı tabii ki ustam Çağrı abi.
Eyvallah kardeşim.
Yardımcı kaptanı ben bir zahmet. Benim dostlarım, yanımdaki arkadaşlar.
Biz bu yola tekneyle çıktık bu arada. Sandalla çıktık öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Aynen, şimdi büyük bir gemi olma yolundayız.
Evet.
Benim yandaşlarım Norsep, Mami. Batuhan'ı saymıyorum, o baksın işine.
Efendim?
Sen de bu geminin yardımcı kaptan koltuğuna, kamerasına oturmaya hazır mısın?
Hazırım. Hazırım. Hazırım.
Kavun gülüyor.
Bir şeylere vuruyor ama.
Bu mürettebatı ve gemiyi asla ve asla katiyen, şerren terk etmeyeceğine söz veriyor musun?
Evet.
Söz veriyorum.
Edecek misin? Yok.
Etmeyeceğim.
Öyle sorulmaz ki.
İleri soru. İleri soru.
Etmeyeceğim der Nuri. Öyle sorarsam etmeyeceğim der. Nasıl sordun sen bir daha sor bakayım. Söz veriyor musun?
Aynen. Söz veriyor musun?
Söz veriyor musun?
Veriyorum. Söz veriyorum.
Daha yüksek.
Ha.
Söz veriyorum.
Siktir lan. Alanını sikeyim. Yarın bir gün oradan kendine müzisyen çağırsa koşa koşa moderatörüne gidersiniz. <laughs> Şaka şaka. Bu tayfa beni satmaz yani. Öyle bir tayfa. Evet Batuhan.
Batu Ürkmez.
Efendim.
Batu, senin ismin Batuhan mı Batu mu? Onu bir netleyelim.
Batu. Batu. Düz Batu. Ama sen Batuhan de abi.
Batuhan'sa sikerim ben ama.
Hiç sıkıntı yok.
Sikerim Batuhan diyecekse Batuhan der.
<laughs>
Aynen öyle.
Bak kimliğine bakarım, Batuhan yazıyor, sikerim ben ana. <laughs> Burada her şeyden önce birbirimize yalan söylemeyeceğiz Batuhan. Batu.
Söylemeyeceğiz.
Tamam abi.
Batuş.
Aynen öyle. Evet.
İsim takmayı sever Çağrı abim. Onun da haberin olsun.
Batuke. Batucum, o zaman senden geleneksel kişnememizi alalım.
İya! İya!
Bu şaka mı ya?
İstekli ama abi.
İstekli ama bu tam hatta olarak katır gibi geldi bana. Bir daha alalım. Daha ince tizden girmen lazım. Bir
İya! İya! İya!
Borazan gibi ses var çocukta.
tane akıllı adam
Maşallah.
Oğlum bu çocuk bu sesle bu kadar yapabiliyor amına koyayım.
kalmadı ki amına koyayım kanalımda.
Güzel ama ya.
Güzel. Batu, söz veriyor musun?
Veriyorum abi.
He tamam, veriyorsan o zaman gerginliğe gerek yok Batucuğum. Aramıza hoş geldin.
Tamam. Sakin. Hoş bulduk.
Bravo.
Helal olsun, bravo.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo. Serkan çay. Teşekkürler. Masa bire çay. 2 saat oldu amına koyayım.
Kuşburnu.
Söylüyoruz gelmiyor. Kuşburnu. Evet Batucuğum, hayırlı olsun. O zaman kılıcını verelim senin. Kılıcını veriyorum
Verelim abi.
Ben verdim önüne.
Batu'ya. Bekle. Yaz bir çete bir şey yaz. Çete yaz bakayım bir şey. Bekle.
Gelmiş abi kılıcı.
Geldi, bekle.
Vay.
Kılıcını verdim Batuhan'a. Hadi siktir git.
Anlıyor musun lan?
Hayırlı olsun abi.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Dara dara dara. Oğlum sevmiyorduk seni biz.
Sağ olasın abi. Abi.
Seni biz sevmiyorduk oğlum.
Neyse ya.
Mal çek artık işte. Eğlendik, banladık. Hadi bakalım artık Batuhan'ın çöplüğüne geri dön hadi bak.
Bu kadar mıydı abi?
Hadi siktir Batuhan'ın çöplüğüne.
Lan ne biçim konuşuyorsun oğlum çöplük falan. Hayırdır ya?
Oo, tabii ya.
Bin izlendi ya.
Tabii bin izlendi ya.
Hadi.
Yine başladı.
Ortalamayı 1000 lira çekti ya. Lan var ya
Hadi bakalım.
Başladı.
anasını s**eyim ha.
Oğlum bak benim kanalıma
Yok yok, bundan sonra mailleşelim. Yok buradan hiç anlatma bana. Batu'nun nicki neydi ya?
gençleştirin.
Batu Ürkmez. Bak bir şakanın bedelini nasıl ödüyorum ya? Batu Ürkmez mi? Nasıl yazılıyor?
Evet.
Batu Ürkmez 2 Z ile abi. Batu Ürkmez.
İki tane U mu var?
Bak attım attım abi oradan kopyala.
Evet.
Serkan'ı gençleştirdim ben.
Ha, iki tane U var.
Gençleştirdim.
Moderatör müsün şu anda? Bir bak bakalım. Evet, teşekkür ettik Batu'ya. Evet, aylardan beri Hasan'ın katman konseydeki başkanlığı söz konusuydu.
Ben teşekkür ederim.
Bu ayki seçimlerde yeni konseyimiz doktor olmuş. Doktor? Doktor?
Alo.
Hani o? Doktor?
Abi sesin geliyor.
Hani o? Ya geliyor mu?
Bir tepki versene o zaman.
Tepki versen oğlum.
Efendim?
Çağrı Ergün'ün sesini duyuyorsun. Bir sevinsene. <laughs>
Oha!
Ya, ya utanmasa biat et falan diyecek ya.
Narsistlik seviyem ya.
Heyecanlıyım abi.
Şaka lan şaka. Biz zaten bu adamlarla hep görüşürüz ki Discord'da. Onlar alt odadalar. <laughs>
Sadece bakışıyoruz değil mi?
Bazen bu komikler ne yapıyor diye oradan bakıyorum.
Güzeldi bu.
Doktor. Doktor İslam.
Efendim. Efendim.
Kardeşim aylardan arkadan televizyonumuzun sesini kısabilir miyiz?
Ya abi abim var.
Ha abi yayın sesi zannettim lan, pardon.
Evet. Sen şimdi nasıl kişneyeceksin abin varsa?
Yani onu düşünüyorum ben de.
Abi ne izliyor peki? Çaktırmadan söyle.
Abin de kişnesin.
Oyun oynuyor.
Oyun mu oynuyor? Tamam.
Aga her şeyin bedeli var. Kişneyeceksin doktor. Kaçarın yok bundan yani.
Yani bıçak yerim abi. Gerçekten yani.
Bıçak yersin.
Ama doktor bu sevdanın hani anladın mı?
Bu nasıl bir aile?
Delikanlılık bıçak yemektir yani zaten. Öyle söyleyeyim sana. İki ekmek
Yemektir, kişnemektir
Evet.
götürürsün ama ev ekmeği
yani.
Evet doğru.
götürürsün. Bıçak yesen de ekmek evine gider yani, anladın mı? Ama kanlı gidersin. Ama şöyle gider ama böyle gider.
Doğru doğru.
Düşükten yap.
Bir dakika doktordan mı geldi o ses?
Bu ben değilim. Hayır hayır bu ben değilim bu arada.
<chuckles>
Bu kimdi lan?
Lan doktor var ya güzel kişnedin ha.
Bu kimdi oğlum onu yapan?
O kavundu ya, kavundu.
Kavun güzel kişi dedin ha.
Abi ses yaparsam yani beni bıçaklarlar. O derece.
Ne yapalım şimdi?
Yani
O zaman seni erteliyoruz o zaman. Vermiyoruz şimdi o zaman. Başkanlığı.
Bak işte.
Ne yapalım oğlum? Kişne ne o zaman yani törenimizi gerçekleştirelim ya.
Oğlum böyle şey yapsana.
Hasan bir kaçsana Hasan, burada mısın?
Hasan bir mikaç bir elveda
Doktor.
Hasan bir kişne bakayım Hasan.
kişnemesi yap da millet görsün.
Aynen bak.
Bak görüyor musun? Bak bak. Makineyi görüyor musun doktor?
Kişne lan Hasan, bir daha kişne.
<chuckles>
Helal.
Helal olsun, aferin.
Midilli midilli.
Hadi lan doktor.
Benim artık komşu sıkıntım var. Artı aile sıkıntım var yani ses yaparsam.
Oğlum tizden lan. Kısa lan bir tane.
Hocam şöyle söyleyeyim doktorcum. Belki anneni babanı seçemiyorsun. Onlar bir genetik sonucu sonuçta zorunlu ama kayın babanı seçebilirsin yani, öyle söyleyeyim sana.
He, anladım.
Anladın mı? Biraz ayık ol yani.
Ufaktan vereceğim yani.
Anlatabiliyor muyum? Kuru kuru aşık olma yani falan diyorum.
Helal lan. Oğlum çok iyiydi lan.
Ya kavun yapma ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ben yapmadım ki.
Abi ben de bu arada.
Doktor kişniyor mu kişnemiyor mu? Ben anlamadım. O kadar çok kişnendi ki.
O az önce doktor kişnedi oğlum.
Ben kişi
Ver bakayım bir.
Tolga Çevik mizahı mı?
<laughs> Abisi bıçağı aldı şimdi mutfaktan.
geliyor bu arada.
Tam anlayamadık. Bir daha versene ya doktor.
Tam anlayamadım hakikaten, notası gelmedi.
Abi kafi mi? Yanımda duruyor çünkü.
Bir daha bir daha.
Az bir şey lan.
<giggles>
Neyse ilk ay olur. İkinci ayının falan seçilirse ikinci ayında
<laughs> Olur, büyür büyür.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
falan o arttırır diye düşünüyorum.
Bir iki Steam kod falan hallederiz onu.
Hallederiz hallederiz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz doktorcum. Aylardan beri de takipçimiz, izleyicimiz yıl oldu yani öyle söyleyeyim doktorun bu kanala gelişi.
Aynen.
Yılı geçti yani. Eyvallah doktorcum. Çok sağ ol.
<chuckles> Ya detaya bak. <chuckles>
Kegri giydirmesene ya.
Dur bir dakika, ne giyelim? Elbise mi giysem acaba? Şimdi böyle olunca da.
<laughs>
Hanım hanımcık olayım mı? Dur size bak.
Oğlum vücut hatların niye öyle ya?
Bir dakika bir dakika. Size şimdi yayıncı kız olacağım.
Aha.
Ama yogacı.
Hadi bakalım.
Ama yogacıyım, onu da söyleyeyim. Yogacıyım yani. O kategorinin yayıncısıyım. Gugu'nun
Bu arada ben yogacılara bayılırım.
aynen Gugu'nun bayıldığı yayıncı.
O da doğru.
Ulan çok çirkin oldun ya.
Dur lan, daha bir şey olmadık amına koyayım ya. Ya saçlar çok kötü kanka ya. Bu ne ya? Ya bu ne oğlum? Mal mısınız? Evimi koymuşsunuz internete.
<laughs>
<laughs>
Oğlum özel bilgi ki bunu niye koydunuz ki oraya benim evimi?
<laughs>
<chuckles>
Sen gül gül Mete, birazdan seninki geliyor.
Nasıl benimki?
Harbi mi?
<laughs> Gül gül sen biraz daha gül.
Oy!
Ya benimkini yapmışlar da seninki yapmamış bile.
Yapmamış bile.
Hangi mal yaptı onu?
<laughs> Niye çocuğa sövüyorsun?
Kanka Allah affetsin, bu ne ya?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 50 TL'ye.
Ya dur dur. Sallama.
Pardon da. Banlasanıza şu salağı.
Uy, güzel oldu ha.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Abi muhabbete geliyoruz. Banlasanıza şu salağı. Moderatörler neden çalışmıyor? Arkadaşlar böyle yapacaksanız yayınları fazla açmamayı düşünüyorum. Banlasanıza şu salağı.
Ya.
Kanka.
Anan mal. <laughs>
<chuckles>
Batuhan ne?
Mete'ninkini de attım kanka sana.
Mete'yi mi giydirelim?
Ya.
Mete giydirmeci.
Mete'ninki biraz daha farklı bir oyun olmuş kanka.
<laughs> Beni nargileye götür yoksa rage atarım.
Ya
Anan koyayım. <laughs>
Ne?
<laughs>
<chuckles> Ne? <laughs>
Oo.
Harbiden öyle bir şey var lan.
Çok ansızın küfür etti amına koyayım.
Çok iyi, çok iyi oyun.
Nasıl götüreceğim lan ben bunu nargileye?
Galiba gitmiyor ya, emin değilim yani.
Bu kadar mı?
Onu ben de götürmeye çalıştım da gitmiyordu en son.
Aa gidiyor.
Evet. Gidiyor mu? Aha. <laughs>
Kemal'e biz yalıyoruz. Başka birini bul sikmeyeyim mi?
<laughs>
<laughs>
A!
Çok iyi, çok iyi.
<chuckles>